Ne yapıyorsun?
Patlıcan yemek ediyorum kızım. Soğanımı küp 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 bir doğrayayım. Doğradıktan keyri bunu pembeleşesine kadar bir sarartıyorum. Sararttıktan keyri domatesimi o sararttığım soğanımın üstüne bir doğrayıyorum. Küp küp. Doğradıktan keyri içine birazcık salça, birazcık tuz. Kavur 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 kavur. Kavurduktan keyri buranın meşhur uzun patlıcanı, yaz patlıcanı. O kavurdığım domatesin üstüne o patlıcanlarımı da soyup doğrayıyorum. Tuza bir bastırıyorum. Tuzda bir bekle diyorum, onu mis gibi bir yıkıyorum. Kavur kavur kavurdığım domatesimin üstüne o patlıcanımı bir atıyorum. Ondan sonra bir de sarımsak döveçliyorum. Yeme de yanına yat ya, yanına da bir makarna. Yanına da bir ayran. Yeme de yanında yat canım kızım.